Gel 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 gel. Neren? Merhaba. Aa! Aa dur, ateş etme dur. Gel buraya gel Vefoyt. Kaçamazsın. Allah deme.
Allah deme.
Ha. Aa! Dur dur dur, ateş et.
Ya da ben de.
Vefa ile beraber masum köylüyü kurtarma ikinci videoda beraberiz abicim. Dışarıda masum köylümüzün çok çok kötü bir yerde değil mi Vefa? Onu kurtarmaya çalışacağız. Hadi oturup hemen elmalarımızı yiyelim bismillah. Senin elman nasıl yok? Al hemen benim şeyimden. Bak burada sandığın içinde elma var. Ya da dur sana ben bir sürü atayım. Al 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 al, arkanda bak. Tamam aldın hepsini bak, tamam şu an var sende. Alma oğlum hepsini. He tamam bak burada kalsın. Ölünce tekrardan buraya geleceğiz. Dur Vefa. Bir dakika bir gel. Hadi silah çek ve gidiyoruz. Hazır mısın? Hadi bismillah Vefa. Ya Allah, açtım oğlum kapıyı. Öncelikle şunları bir halledelim. Bir sürü var. Gel çabuk çabuk buradan buradan buradan. İşte bak. Yer burası Vefa. Anladın mı? Köylümüz bunun içinde bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Gidip onu kurtaracağız. Hemen şu düşmanların içinden hızlıca koşmamız lazım. Gel Vefa. Gel oğlum gel, arkandalar. Şimdi bak dikkat et, bak burada adam olabilir. Bakalım. Aha biri var. Tamam indirdik. Gel gel gel. Bir şu sol taraftan bir bakalım mı burada neler varmış. Hadi inelim aşağı. Dikkat et tamam mı? Hemen atlama öyle, hemen çıkma. Burada da kimse yok.
Var var.
Hani nerede sesleri geliyor? Tamam burada kimse yokmuş. Ama çok fazla ses var biliyor musun? Şu kapının arkasındalar o zaman Vefa. Hadi bismillah açtım oğlum. Uf içeride bir sürü var. Vefa çabuk saldır oğlum. Allah de be. Of çok güçlüler. Mermim bitti zaten. Bir yerden bana ateş ediliyor. Vur vur vur. İçeri kaçtı. Duvarın kenarına kaçtı şu anda. Tamam indirdik. Tamam hemen hemen bir elmanı ye. Hemen elmanı ye, canın düzelsin. Hemen envanterindeki elmayı çıkar. Elmayı ye. Elman yok mu? Bak şu sandığın içinde var. Ben demin baktım bak. Al attım dışarıya. Al onu. Hah, hemen elmanı ye oğlum. Canlarımızı yenilememiz gerekiyor çünkü. Masum köylüyü kurtaracağız. Masum köylümüzün adı ne olsun? Mahmut mu?
Evet.
Tamam, masum köylümüzün adı Mahmut. Mahmut'u kurtarmaya gidiyoruz. Ama burada bir sürü kapı var Vefa. Şimdi bunların hangisinden gireceğiz? Şu kapılara... Aha. Aha bir yere geldim gel. Güzel. Silahlarımız var ama bizim de var. Tamam bunların da içi dolu. Tamam güzel.
Baba.
Nereye gittin?
Buraya.
Sandığın içinde ne var?
Bu engine öncesi.
Uuu roketler bile var. Ama gerek yok şu an bizim için değil mi Vefa? Ha burada buraya çıkıyormuş zaten. Tamam. Şimdi öbür yerlere gitmemiz gerekiyor. Bu nereye gidiyor? Aha, aha Vefa. Aa bu da en baştan çıktık. Aha bir kapı var. Gel. Aha biri var.
Vefa. Vefa gel gel, burada burada. Vefa neredesin? Kaybettik birbirimizi, gel. Bak hemen şu duvarın arkasında birisi var. Adam nasıl çıkıyor indiriyor be. Kapı var. Aa, kapının içi dolu. Vefa ateş et. Allah deme. Bu öldün mü? Füze mi fırlattın? Oğlum füze niye fırlatıyorsun ya? Neredesin? İleride de bir tane de köy var ileride. Hemen silahlarını al ve yanımıza gel. Al hadi al ama seni bekliyorum. Çabuk gelmen gerekiyor. Bak burada da birileri var. Vefa neredesin? Hanisin ya? Aa, köy varmış şurada da bir tane. Bakalım buralarda birileri var mı?
Benim baba.
Yok. Neredesin? Dur dur dur. Ha al hemen çık gel. Ha oha! Tepelerde var, bana ateş ediyorlar. Mermim bitti. Aa indirdim. Bunu da indirdim. Bunu da indirdim. Tamam geldim oğlum. Hadi tekrar içeri giriyoruz, gel.
Baba.
Masum köylüyü bulmamız gerekiyor Vefa her neredeyse. Gel, burası da labirent gibi bir yer. Her yerde kapılar var. Bir de bu kapıdan... Aa bir yer daha buldum, gel. Oo bak bak neredeler bak. İndir Vefa. Ateş et oğlum. Ateş et Vefa. Dur senin ekranına geçelim. Hadi Vefa indir oğlum. Başka var mı? Bak orada da var. İndir. Vay be.
Acaba burada yokmuş.
Tamam. Hadi gidelim.
Sen
Burada başka yokmuş. İhtiyacın olan bir şeyler varsa ama senin hiç zırhın yok. Bak zırhın olmaması kötü bir şey. Bak burada bir ayakkabı falan var. Üstüne ayakkabı giyebilirsin. Kimin?
Kara komiserim.
<laughs>
Kana komiser sıra.
Hadi gel hadi gel. Şimdi bak yolu bulmamız gerekiyor. Oğlum bu köylü nerede? Aha bunun içi de silah dolu. Bak istiyorsa hemen elmamı yemeliyim. Dur elmamı yedim. Hadi gel Vefa.
Mama.
Galiba bulabiliriz artık. Gel gel. Ama bak köylüyü sakın öldürme ha. Aha köylüyü bulduk. <laughs> Bir dakika şimdi bu köylünün önündeki yeri kırmamız lazım.
Evet. Şimdi ya.
Bu köylünün önündeki yeri nasıl kıracağım ben? Bu köylüyü kurtarmamız lazım buradan.
Bir taş açacağız sonra da.
Bir dakika bak buradaki şeyleri bir şeye bırakıp bir tanesini. Ellerimle köylünün hapsedildiği tahtayı kırmam gerekiyor. Kırıyorum şu anda, kırıyorum. Hadi Mahmut yine iyisin ha. Oğlum niye önüme geçtin? Sen mi kıracaksın?
Evet.
Tamam hadi kır. Hadi kır kır kır. Hadi vur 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 durmadan. Hadi vur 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 vur. Bak gelen giden yok, hadi ben. Hadi köylü Mahmut gene iyisin ha. Gene iyisin bak. Ah bayına zümrüt ve kasapmış bu bizim Mahmut ya. Tamam Mahmut'u kurtardık, gel şimdi. Şimdi kendimizle mi? Aramızda mı savaşacağız? Aa. Ya. Oha. Duvarın arkasından bir sürü şey çıktı. Şimdi senin doğduğun yere geliyorum Vefa. Neredesin sen? Gel buraya. Şimdi geliyorum senin olduğun yere Vefoyt. Ha işte buldum, oradasın. <laughs> Köylü Mahmut'u kurtardıktan sonraki en büyük zevkimiz Vefa'yla birbirimize savaşmak. Oh! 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 Vefa dur artık.
Kendi kendini indirdim. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ha, vurma dur vurma. Ah, oh, kaçıyorum ah. Dur gelme dur. Ah, ah, dur dur. Ha. Ua, ua. Bu ne ya? Gel buraya gel Vefoyt. Kaçamazsın. Allah deme.
Allah deme.
Ya şu küçüklerden nefret ediyorum. Neredesin Vefa? Gel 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 gel. Neret merhaba. Aa! Aa dur ateş etme dur. Ah! Vefa dur. Ah! Vefa çok fena saldırıyorsun şu anda. Köylü Mahmut'u çağıracağım bak. Köylü Mahmut'u beraber kurtarmıştık. Allah! Of, ne kadar fazla silah çıkmış. Neredesin sen? Evin içine mi girdin?
Meryem.
Evin içinden de çıkmışsın. Hemen ben silahımı da aldım. Aa! Dur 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 ateş et.
Ya da ben.
Sen göreceksin şimdi Vefa. Gel buraya, neredesin? He? Neredesin? Saklanıyor musun benden? Aa! Aa, aa, dur dur dur. Da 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 da. Of Vefa, o silah alma, o silah çok fena. Allah de be hende. Ah be. Aga be. Bak. Aa, ah be. Bunların işlerinde bir şeylerde silah olması lazım. Aa! Çok iyi indirdim Vefa'yı. Hey çocuğum nereye gidiyorsun ha, nereye? Siz bir düşün bakayım şuradan. Of of Vefa yapma dur. Ateş etme artık. Yeter. Hadi senin arkandan seni koruyorum. Çünkü seni sadece ben indirebilirim. Hadi gir içeriye. Al. Al silahı. Al al al. Bak şimdi ne olacak. Al. Al evet evet. Al al. Aldın mı?
Dur. Hayır.
Hadi al. Oha! Oha! Ha, öyle yaparsan ben de böyle yaparım sana Vefa. Allah deme. Evet, Vefa'yı da böylelikle yendim. Ha ha. Vefa'yı yendim. Aşağıdan 1000 like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız kardeşim. Bu serinin de devamı gelir. Bu Vefa'nın da içinden geçerim. O köylü Mahmut onu kurtaramaz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Mahmut'u öldürmeye gidiyorlar.
Hayır, Mahmut bizim arkadaşımız.
Hayır, öldürüyorlar.
Köylü Mahmut o. Onu öldüremeyiz biz.
Hayır. Şimdi öldürüyor. Öldürmeye.
<laughs>